Sevgili gençler, ÖSYM Nasıl Soruyor serimizin dördüncüsüne hoş geldiniz. Bu dersimizde trigonometrideyiz arkadaşlar. Yine yarım açı formüllerinden soru çözeceğiz. Evet, ÖSYM bu konuyu bırakmadığı için arkadaşlar biz de bırakmıyoruz. Her sene soru sorduğu için, hatta geçen sene beş tane soru sorduğu için biz de önemli üzerinde durmaya çalışacağız. Bu seride bu kısma, trigonometriye özel bir önem veriyoruz. Sizler de bu serimizi izleyerek sınavlarda rahat edebilirsiniz arkadaşlar. beş tane A Y T'den yaptığınızı düşündüğünüz zaman yüz binlerce kişinin önüne geçebilirsiniz. Evet sevgili gençler, haydi kaleminiz ve defteriniz yanınızda ise başlayalım.
Zombie Apocalypse.
Sevgili gençler, bugün de iki bin yirmi A Y T sorusu çözeceğiz. Toplam fark formüllerinden soru çözmüştük arkadaşlar. Bu sefer de yarım açıdan soru çözeceğiz. ÖSYM nasıl soruyor serisine devam ediyoruz. İfademize bir bakalım, bize neler söylemiş. iki tanjant x eksi sinüs iki x bölü demiş. Sin kare x ifadesinin sadeleştirilmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet, sorumuza baktığımız zaman sınavda yarım açı olduğunu nereden anlayacağız? Evet, soruya şöyle bir baktığınız zaman burada bakın x görüyorsunuz. Şurada da iki x görüyorsunuz. Evet, biz böyle demiştik. Açılara baktığınız zaman orada bir tanesi iki x bir tanesi x olursa mutlaka yarım açı formülü düşünmelisiniz. Burada şöyle yapacağız. Sinüs iki x dediğimiz ifadeyi değiştireceğiz. Yarım açı karşılığını yazacağız. Hatırlayın neydi o? iki sin cos'tu. iki sinüs x, kosinüs x. Bunun yerine bu ifadeyi yazacağız. Ve burada bakın bir de tanjant görüyorsunuz. Tanjantı da çevireceğiz. Hemen başlayalım işlemimize. iki yazdım. Tanjant yerine ne yazıyoruz? Sinüs x bölü kosinüs x yazıyoruz. Evet. Eksi. Sonra burada baktığımız zaman bakın sinüs iki x demişti. Biz onun yerine ne yazıyoruz? iki sinüs x çarpı kosinüs x. Evet, böyle bir ifade görmektesiniz. Paydamıza baktığımız zaman paydamızda da sin kare x var. Yani şimdi orada sin kare x tabi böyle dursun ama devamında gerekli olursa bunu da değiştirebiliriz. Onu da birazdan gerekli olursa söyleyeceğiz. Evet, ifademize baktığımız zaman yukarıda ne yapabiliriz? Evet sevgili gençler, yukarıda baktığınız zaman ortak ifadeleri görmeye çalışın. Her iki tarafta da bakın burada işaretledim. iki sinüs x ifadesi var. O zaman parantezi alabilirsiniz. Parantezi alalım yukarıyı. Pay kısmını. Evet. iki sinüs x yazarsak parantez içine neler yazarız? Buradaki ifadede iki ve sinüs x'i kullandığımız için geriye bir bölü kosinüs kalacaktır. Evet, ne kalıyormuş orada? bir bölü cos x. Evet, sağ tarafa baktığımız zaman da eksi, burada iki ve sinüs x'i dışarıya yazdığımız için burada sadece yine kosinüs x kalacaktır.
Evet, bunu yaparken de zaten hemen hissediyorsunuz. Yapanlar fark edeceklerdir. Aşağıyı da değiştirmemiz gerekiyormuş. Onu az sonra anlayacaksınız arkadaşlar. Şöyle yazıyorum aşağıyı şu anda. Sin kare x diye yazıyorum. Bakın şu yukarıdaki ifademizin parantez içini yaparsak ne yapılırdı? Burada kosinüsler çarpılırdı ve birden çıkartılırdı. Evet, tekrardan yazmak istediğimiz zaman yukarıda iki sin x var. Parantez içerisinde düşündüğümüz zaman oradaki ifadeye bakarsanız da oradaki ifademiz dediğimiz gibi kosinüsleri çarparız. Kos kare x olur ama birden çıkartırız. Yani bir eksi kos kare x ve paydamıza baktığımız zaman da cos x görmekteyiz. Evet. Şimdi şurayı konuştuğumuz zaman onu da bakın yeşille göstereyim. Birbirine karışmasın. Şu parçamız kaldı sadece yazmadığımız ifademizde. Bunun yerine de biz bir eksi cos kare x ifadesini yazabiliriz. Evet, nereden geliyor diye düşünebilirsiniz bakın. on birinci sınıfta öğrendiğiniz en temel ifade var. Sin kare x artı cos kare x eşittir birdi. Bu ifadelerde bazen siz bir tanesini kullanabilirsiniz. Mesela sin kareyi kullanırken onun yerine bir eksi cos kareyi yazabilirsiniz. Biz de öyle yapacağız. Ve bu ifademiz bakın farkındaysanız paydada. Paydada olduğu için biz ne yapalım? Ters çevirip çarpalım. Zaten bakın burada pay kısmını yazmıştık. Paydamızı da ters çevirip çarpıyoruz. İfademiz buna dönüşecektir. O zaman hemen sadeleşenleri sadeleştirin. Bakın hem yukarıda hem de aşağıda bir eksi cos kare var. Bunlar sadeleşirler. Ve geriye ifade olarak şu kalacak. Bakın şurada iki sinüs x var. Aşağıya baktığınız zaman da kosinüs x görmektesiniz. Evet, bu ifademiz de artık söylenebilir. Sin bölü kos neydi hatırlarsanız? Tanjanttı. Şurada da iki katsayımız var. Cevabımız iki tanjant x'miş. Evet, bakıyoruz, cevabımız A şıkkıymış.
Sevgili gençler, yarım açı formülleriyle ilgili sorumuzu çözmüş olduk. Sizler de farkındasınız. Konumuz zor olsa da arkadaşlar bol soru çözünce kolaylaşıyor bakın. Derslerinizde dinlediniz, bol soru çözdünüz. Sonrasında bu soruya baktığınız için arkadaşlar çıkan sorunun aslında çok da zor olmadığını fark etmiş olmanız lazım. Evet, kendinize güvenmelisiniz. Birlikte başaracağız arkadaşlar. Yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.